Evet arkadaşlar, bugün sizlerle 7. sınıf konular içerisinde yer alan konulardan tam sayılarla toplama ve çıkarma işlemi ile ilgili kendi yazmış olduğum açık uçlu soruları çözeceğiz. Hadi başlayalım. Birinci sorumuz aşağıdaki işlemlerin sonucunu bulunuz demiş. Şimdi burada arkadaşlar hepsi toplama işlemi, dikkat ederseniz. Nasıl yapıyorduk? Eksileri kendi arasında, artıları kendi arasında gruplayarak toplayabilirsiniz. Ya da sırayla da toplayabilirsiniz. 8 borç, 3 borç daha ne yapar? 11 borç yapar. Şimdi burası ne yaptı? Eksi 11 yaptı. 6, 7 daha ne yapar? Artı 13 yapar. Şimdi ben bu konuyu anlatırken eksileri borç, artıları para gibi söylüyorum. Borçları kendi arasında, paraları kendi arasında topluyoruz. Sonra parayla borcumuzu ödüyoruz. 13'ten 11'ini öderseniz geriye ne kalır arkadaşlar? Artı 2 kalır. Diğeri 12 borcum varmış. 12 daha olmuş. 12 daha olmuş. Bu ne yapar arkadaşlar? Eksi 36 yapar. Şimdi üçüncü örneğimizde burada çıkarma işlemi var. Çıkarma işlemini ne yapıyorduk arkadaşlar? Toplamaya dönüştürüyorduk. Peşinden gelen de işaret değiştiriyordu. Yani eksi ise artı, artı ise eksi oluyordu. Burada eksi olduğu için neye dönüştü? Artıya dönüştü. 45 param varmış. 40 daha oldu. Ne yaptı arkadaşlar? 85. 3 daha gelirse ne olur? Artı 88. İsterseniz artılarda artıyı yazmak zorunda değilsiniz. Son örneğimizde artı 12 ile eksi 12'nin toplamı nedir arkadaşlar? 0'dır. O zaman geriye ne kalacaktır? Artı 9 kalacaktır. İkinci örneğimiz yukarıda verilen eşitliklere göre K artı L değeri kaçtır demiş. Şimdi burada K artı L değerini bulmanız için arkadaşlar önce K ve L değerlerini bulmanız gerekiyor. K'nın değeri arkadaşlar çıkarma işlemi ne yapıyorum? Toplamaya dönüştürüyorum. Peşinden gelen işaret değiştiriyorum. 4 borcum var. 3 param var. Burada ne kalır? 1 borç kalır arkadaşlar. Burada da 4 borcum var. 3 borcum daha olursa ne olur? 7 borç yapar. Burada K'nın değeri arkadaşlar eksi 1, L'nin değeri eksi 7. Bunların toplamını sorduğu için nedir? Eksi 8'dir diyoruz. Cevabımız eksi 8. Üçüncü sorumuz bir odanın sıcaklığı eksi 9 santigrat derecedir. Odanın sıcaklığı tabloda belirtildiği gibi yükseltildiğinde son durumdaki sıcaklık değerlerini bulunuz demiş. Şimdi eksi 9'muş arkadaşlar. Eksi 9'a burada 2 derece yükseltilmesi demek. Eksi 9 artı 2. Şimdi hepsini yazayım sonra işlem yapalım. Eksi 9 artı 3. Eksi 9 artı 10. 10 derece yükseltilirse. Eksi 9 artı 15.
Eksi 9 artı 9 derece yükseltilirse diyor. Şimdi 9 borcum var, 2 param var. Ne olur burası? Eksi 7 santigrat derece olur. 9 borcum var, 3 param var arkadaşlar. 9'dan 3 giderse ne olur? Eksi 6 olur. Santigrat derecesini yazabilirsiniz. Eksi 9 artı 10 ile toplarsak ne olur? 1 olur. İsterseniz buna artı 1 de diyebilirsiniz. Eksi 9 ile 15'i toplarsak ne olur arkadaşlar? Artı 6 olur. Sonuncusunda da artı 9 ile eksi 9'u toplarsak 0 yapar. Yani birbirini nötrler. Dördüncü sorumuz eksi 8 ile artı 9 arasındaki tam sayıların toplamı kaçtır demiş. Burada arkadaşlar arasındaki sayı dediği zaman sınır değerleri almıyorsunuz. Eksi 7, eksi 6, eksi 5, eksi 4, eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0. Aslında hepsini yazmamıza gerek yoktu ara dediği için. 9'a kadar olduğuna göre şimdi buradan dönüş yapayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Arasında dediği için 9 ve eksi 8'i almıyorum. Bunların toplamı diyor arkadaşlar. Eksi 1 ile artı 1 0 yapar. Bakın bunlar hep ne yapar? 0 yapar. Yani birbirini götürür. Geriye sadece ne kalır arkadaşlar? Artı 8 kalır. Sorumuzun cevabı artı 8 diyoruz. Evet. Beşinci sorumuz eksi 18'in toplamaya göre tersi. Arkadaşlar eksi bir sayının toplamaya göre tersinde ne oluyor? İşaret değiştiriyor. Yani artı 18 oldu. Eksi tersi ile 20'nin toplamı. Eksi 20'nin toplamı. Bakın 20'nin tersini istemiyor. Eksi 20 ile toplamı. 20 borcum var. 18 param var. Ne kalır? Eksi 2 kalır. Sorumuzun cevabı eksi 2 diyoruz. Evet. Altıncı sorumuz yukarıda verilen eşitliklere göre A artı B değeri kaçtır? Bir önceki soruda K ve L değerinin toplamını soruyordu. Bu sefer de A artı B. Burada A ve B'yi hesaplamanız gerekiyor arkadaşlar. Önce A'yı hesaplayalım. 9 param varmış. 4 3 daha. Bakın burası ne yapar? Eksi 7 borç olur. 9'dan 7'sini öderseniz geriye ne kalır? Artı 2 kalır. Burada da arkadaşlar 14, 2 daha 16 paranız varmış. 16 paranın 12'sini verirseniz geriye ne kalacaktır? Artı 4 kalacaktır. Burada da artı 2 ile artı 4'ün toplamını istiyor bizden. Toplarsak ne olur arkadaşlar? Artı 6 olur. Sorumuzun cevabı artı 6'dır diyoruz. Yedinci sorumuz yukarıdaki sayı doğrusunda gösterilen toplama işlemini yazınız demiş. Şimdi sayı doğrularında arkadaşlar başlangıç noktasından hareket ederek ilerliyoruz. İlk önce 0'dan 4'e gitmiş. Yani artı 4'e gitmiş arkadaşlar. Toplama işlemi dediği için araya artı yazıyorum. Geldiğim yerden geriye gittiği için ne olmuş? Eksi yönde hareket etmiş. Ne kadar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 birim. Geriye doğru eksi 7 birim gitmiş. Ve sonuç olarak da neye ulaşmış? Eksi 3'e ulaşmış.
Artı 4 artı eksi 7 eşittir eksi 3. Bu toplama işleminin yani sayı doğrusunda gösterilen toplama işlemidir diyoruz. 8. sorumuz KLM yukarıda verilen eşitliklere göre K artı L eksi M işleminin sonucu kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar K artı L eksi M. Önce bunları hesaplayalım. K çıkarma işlemi, çıkarmayı ne yapıyorum? Toplamaya dönüştürüyorum. Bu işaret değiştiriyor. Eksi 2 eksi 2 daha eksi 4 yapıyor. L toplama işlemiymiş arkadaşlar. 2 borç 2 para ne oldu? 0 oldu. M çıkarma işlemi toplamaya dönüştürdüm. Peşinden gelen işaret değiştirdi arkadaşlar. 2 2 daha ne yaptı? Artı 4 yaptı. K artı L yani eksi 4 artı 0 eksi M demiş arkadaşlar. Bu da nedir? Artı 4. Evet. Şimdi şu sıfırı görmezden gelelim. Toplama işleminde etkisiz eleman çünkü. Eksi 4. Çıkarmayı ne yapıyorum? Toplamaya dönüştürüyorum. Peşinden gelen işaret değiştiriyor. Eksi 4, eksi 4 daha eksi 8 yapar. Sorumuzun cevabı eksi 8'dir diyoruz. Evet. 9. sorumuz yukarıda verilen şemaya göre soru işareti ile gösterilen kutuya yazılması gereken tam sayı kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar aradaki sembollere dikkat edin. Bakın burada çıkarma işlemi varmış. Yani 6'dan eksi 3'ü çıkartmam isteniyor. Toplamaya dönüştürüyoruz. Peşinden gelen işaret değiştiriyor. Burası ne yapıyor arkadaşlar? 9 yani artı 9 yapıyor. Burada da eksi 3 ile artı 5'i toplamam isteniyor. 5 param var, 3 borcum var. Ne kalacaktır? 2 kalacaktır. Son aşamada çıkarma işlemi demiş arkadaşlar. 9'dan artı 2'yi çıkartmam isteniyor. Direkt çıkartabilirsiniz arkadaşlar. 9'dan 2 çıkarsa 7 kalır. Ya da şöyle deriz. Çıkarma toplamaya dönüşür. Peşinden gelen işaret değiştirir. 9 param var. 2 borcum var. Ödersem geriye ne kalır? Artı 7 kalır diyebiliriz. Evet. 10. sorumuz yukarıdaki işlemin sonucu kaçtır demiş. Bakın parantezli işlemler arkadaşlar, işlem önceliği konumuza dikkat ederek 6. sınıfta bunu yapmıştık. Önce ne olur? Parantez içi işlemler yapılır. Burası çıkarma olduğu için toplamaya dönüştürüyorum. Peşinden gelen işaret değiştiriyor. Eksi 5 eksi 3 daha ne yapar? Eksi 8 yapar arkadaşlar. Burası da arkadaşlar 4 borç 3 borç daha eksi 7 borç oluyor. Burası çıkartma işlemi olduğu için ne yapıyorum? Toplamaya dönüştürüyorum. Peşinden geleni de işaret değiştiriyorum. 8 borcun 7'sini ödersek geriye ne kalacaktır? Eksi 1 kalacaktır.
Evet. 11. sorumuz yukarıdaki işlemin sonucu kaçtır? Yine parantezli işlem arkadaşlar. Köşeli parantezleri kendi arasında yapıp son işlemi tamamlıyorum. Şimdi 15 param var. 13 borcum var. Burada ne kalacaktır? Artı 2. Burası çıkarma, ne yapıyorum? Toplamaya dönüştürüyorum. Peşinden gelen işaret değiştiriyorum. 14 borcun 13'e giderse geriye ne kalacaktır? Eksi 1 kalacaktır. Bu çıkarma işlemi olduğu için ne yapıyorum? Toplamaya dönüştürüyorum. Peşinden gelen işaret değiştirir. 2 param vardı. Bir param daha olursa artı 3. Sorumuzun cevabı 3'tür diyebiliriz. Artıyı yazmak zorunda değiliz. Evet, 12. sorumuz üçgen yerine yazılabilecek en büyük ve en küçük tam sayının toplamı kaçtır demiş. Şimdi tam sayı dediğine göre eksi 15'ten büyük olacak. Eksi 15'ten büyük ne vardır arkadaşlar? Eksi 14 vardır. En küçük demiş. Şimdi en küçük ne değerini alır? Eksi 14 değerini alır. 5'ten küçük dediğine göre ne olabilir? 4 olabilir. En büyük de ne olacaktır? 4 değerini alacaktır. Bunların toplamını soruyor. 14 borcum var. 4 param var. Ne kalır arkadaşlar? Eksi 10 kalır. Sorumuzun cevabı eksi 10'dur diyoruz. 13. sorumuz yukarıda eşitsizlik verilmiş arkadaşlar. X'in alacağı en küçük tam sayı değeri ve y'nin alacağı en büyük tam sayı değeri için x eksi y değeri kaçtır demiş. Şimdi hangisinde en büyük, hangisinde en küçük? X'in alacağı en küçük diyor. X en küçük ne değerini alır arkadaşlar? Eksi 8'den büyük olduğuna göre eksi 7 değerini alır. X yerine en küçük eksi 7 yazabilirim. Y'nin alacağı en büyük değer 15'ten küçük olduğuna göre ne olabilir? 14 değerini alabilir. Artı 14 diyelim arkadaşlar. Şimdi bu bir çıkarma işlemi. Birinci sayı aynen yazılır. Çıkarma yerine toplama yapılır. İkincisi işaret değiştirir. 14 borç 7 borç daha ne yapar arkadaşlar? Eksi 21 yapar. Sorumuzun cevabı eksi 21'dir diyebiliriz. Evet. 14. sorumuz A sayısına kaç eklersek 0 sayısı elde edilir. Şimdi burada önce A sayısının değerini bulmanız gerekiyor. Bulalım. Ne yapalım? Borç para hesabı yapalım. 8 borç, 15 borç daha ne yapar? 8, 5 daha 13, 23 borç yapar. 23 borcum varmış arkadaşlar. 20 de param var. 20 paramla 23 borcu ödersem ne olur? Eksi 3 olur. 3 borç kalır. Şimdi sonucumuz eksi 3 değil arkadaşlar. Buna diyor kaç eklersek 0 olur? Eksi 3'e kaç eklersem 0 olur arkadaşlar? Artı 3 eklersem 0 olur. Bizden istediği cevap artı 3'tür diyoruz.
Evet, 15. ve son sorumuz. Yukarıda verilen şemaya göre soru işaretiyle gösterilen kutuya yazılması gereken tam sayı kaçtır demiş. Burada yine aradaki sembollere dikkat edin arkadaşlar. Bazı yerlerde toplama, bazı yerlerde çıkarma var. Burada ne diyor? Eksi 10 ile 20'yi topla demiş. Ne kalır arkadaşlar? 20 paradan 10'unu verirsem 10 kalır. Artı 10 diyelim. 20 ile de 15'i topla demiş. Nedir arkadaşlar? 35 yapar. 20 paraya 15 para ekliyor. Şimdi artı 10'dan artı 35'i çıkartmam isteniyor. Birinci sayı aynen yazılır. Toplama işlemine dönüştürülür. İkincisi işaret değiştirir. 35 borcun 10'unu ödersek geriye eksi 25 kalır. Evet. Sorumuzun cevabı eksi 25'tir diyoruz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle 7. sınıf konular içerisinde yer alan konulardan tam sayılarla toplama ve çıkarma ile ilgili kendi yazmış olduğum soruların çözümünü yaptık. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.